Herkese merhabalar. Bugün yirmi beş Temmuz Salı. Ben Gökçe Çalışan, uzmancoin ekranlarında beraberiz. Büyük günün öncesindeyiz. Yarın F O M C toplantısının çıktılarını öğreneceğiz ve basın bülteni sırasında da bundan sonraki süreç için yirmi Eylül'deki toplantı için aslında nasıl bir projeksiyon olduğunu öğreneceğiz. Ama diğer bir taraftan da kripto para piyasalarını baskılayan önemli davalar da var. Bunlar Coinbase ve Binance'de S E C'nin sürtüşmeleri en başta gelenler arasında. Ve, e, bu davalarla ilgili çeşitli gelişmeler var. Coinbase davasının tarihleri belli oldu. Diğer bir taraftan da Wall Street Journal'ın atmış olduğu başlık Binance ile ilgili kripto para piyasalarındaki bu yirmi dokuz bin beş yüzün altındaki fiyatlamaları da getiren neden oldu. Hem Coinbase hem Binance tarafındaki bu dava detaylarından biraz bahsedeceğiz. Evet, şimdi tarihlerinden bahsedecek olursak yirmi Temmuz itibariyle bu tarihlere hem Coinbase hem de S E C onay vermiş oldu ve bu davanın dört Ağustos gününde başlayacağından bahsedebiliriz. dört Ağustos'ta Coinbase S E C'nin suçlamalarına karşı ilk yanıtlarını verecek. on bir Ağustos'ta ise davaya uzman statüsünde müdahil olan kişiler Coinbase'e olan desteklerini belirten argümanlarını sunacak. Yani Coinbase destekçisi, e, uzmanları dinlenecek, e, bu süreçte. Sonrasında bir aylık bir süre var ve üç Eylül günü Coinbase'in suç, e, cevaplarına S E C'nin cevap verdiğini göreceğiz. on Ekim'de de S E C'yi savunan uzmanların, e, söylemlerini dinleyeceğiz. yirmi dört Ekim'de de Coinbase ikinci kez S E C'nin cevaplarına, e, tekrar cevap verecek. Ve, e, böyle bir süreç bizi, e, bekliyor ve uzun süren bir dava süreci olacak Coinbase tarafında. Diğer bir taraftan Binance ve C Z C E O'ları C Z'nin C F T C davasının reddedilmesi tarafında bir talepleri olacak. C F T C emtia regülatörü A B D'nin ve Binance ve C Z'ye dava açmıştı daha öncesinde. Ve, e, sadece C F T C değil, sonrasında S E C de bir dava açtı Binance'e. Ve davanın detaylarına baktığınız zaman Binance'in türev varlık kanunlarını deldiğini belirtmişti, e, ve bu konuda açılmıştı dava. Aslında burada bahsedilen şey şu: A B D'deki müşterilere sunulması yasak olan ürünlerin A B D'li müşterilerin erişilebileceği şekilde, e, listelenmesi ve buna türev ürünler, yani, e, future'lar dahil diyebiliriz, vadeli işlemler dahil diyebiliriz ve bununla beraber de A B D'li müşterilerin, e, bu ürünleri kullanmasının önüne geçilmemesi ve A B D pazarını bu ürünler için hedeflemesi neden gösterilmişti. Sadece Binance ile ilgili tek iddia bu değil. Evet, böyle bir iddia var ama S E C tarafından da bazı iddialar olmuştu. Bir kısmı Coinbase'le aynı. Coinbase ve Binance açılan davanın ortak noktası ikisinde menkul kıymet listelediğine dairdi. Ama ek olarak Binance ile ilgili çok ağır iddialar vardı ve bunların arasında müşteri fonlarını usulsüz bir şekilde kullandı. Hatta dava dosyasına baktığınızda C Z'nin müşteri fonlarıyla kendisine bir yat aldığına kadar varan açık iddialar olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi arkadaki nedenlerden bir tanesi bu yirmi dokuz bin iki yüz dolarlarda fiyatın gezinmesine neden olan ve yirmi dokuz bin beş yüzlük desteğin kaybedilmesine neden olan haberlerin başında da Wall Street Journal'ın atmış olduğu başlıklardan da bahsedebiliriz. Burada şundan bahsediyor aslında, Wash Trading'den bahsediyor. Binance'in ilk kurulduğu zamanlarda fazladan fon yaratarak Wash Trading'de piyasayı manipüle edip kripto para fiyatlarını yukarıya çektiğine dair iddialar var ve bununla ilgili attığı başlıkta piyasaları etkiledi. Wall Street Journal'ın başlıkları piyasada etki yaratan başlıklar. Hatırlarsanız daha önceden de E T F'lerle ilgili bir başlık atmıştı. S E C'nin Bitcoin Spot E T F'i başvurularını reddettiğine dair ama haberin detayına baktığınızda haberin detayı öyle değildi. Ama o başlığın etkisiyle piyasada düşüş görmüştük. Haberin detayına baktığınızda ise sadece, e, bazı düzeltmeler talep ettiğine bu bilgiye ulaşıyordunuz. E, böyle de bir başlık atmıştı ama bunun ciddi de fiyatta etkisi olduğunu o gün görmüştük diyebiliriz. Evet, teşekkürler. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.